Belki insanlık için küçük ama benim için çok büyük bir adım. Biraderim hoş geldin.
Çekme ya.
<laughs>
Hoş bulduk. Ne haber, nasılsın?
Sağ olasın, hoş geldin. 14 Ultra'nın fotoğraf kitini sağ olsun Burak sayesinde Almanya'dan, eBay'dan değil mi? eBay'den. Ha, sizin orada eBay mi deniyor?
eBay deniyor. eBay.
Vay eBay vay. <laughs> Dünya tarihinde böyle bir video olmadı, olmayacak da. Burak'la birlikte çekeceğiz. Her şey ortada olacak.
Her şey ortada.
Az sonra.
İnşallah alan memnun, alan memnun, veren memnun olur inşallah.
Parmaktan sonra. Gerçekten ben de özlemle bekliyorum. Ne zaman verecek diye. Demek ki bugüne nasipmiş.
Bugün hem de garajda vereceğim.
Garajda evet, fantezimiz bugün garaj fantezisi. Garajda verdim.
Bir kere yetmez dedim, 3 kere vereyim dedim.
Oo, 3 götten verdim. <laughs> Yanlış anlaşılacak. Şimdi hemen gösterelim. Arkadaşlar, şu götten yer misiniz? <laughs> Evet, evet.
Cihazımız budur.
Bu farklı bir şey. Bunu artık bakacağız. Birazdan eve gidince az sonra gördüğünüz gibi <laughs> bunu açacağım.
Güle güle kullanın.
Onlar gibi böyle enteresan hoş falçatalarım yok maalesef. Daha açılmamış bir kutu var elimde. Mi 14 Ultra'nın fotoğraf kiti. Gördüğünüz gibi daha yeni açacağız. Onu da göstereyim. Yani yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek adına Burak bana şogetten verdi. Yani başka bir şey aklınıza gelmesin, fesat olmayın lütfen. Sadece şogetten verdi. Daha açmadım, kıyamadım şogettene. <laughs> Bakacağız ilerleyen zamanlarda tadına bakacağız.
Evet dostlar.
Belki insanlık için küçük ama benim için çok büyük bir adım bugün. Ne diyeceksiniz? Tabii ki <laughs> şaşırdınız birden, ne oluyor falan, aya mı çıkıyorsun? Ya aya maya değil tabii ki Mi 14 Ultra, Mi 11 Ultra kullanıyordum. Bilenler bilir. Bu işte öz çekimlerimde ve çevreye çektiğim videolarda genelde onu kullanıyordum. Ve gerçekten de başarılı performansı vardı ki Xiaomi telefonları gerçekten video olarak, stabilizasyon olarak 10 numara. Neredeyse bir aksiyon kamerasını aratmayacak derecede kaliteli çekimler, videolar yapabiliyordunuz. Mi 11 Ultra hem arkada referans ekranı olması açısından gerçekten çok çok güzel bir telefondu ama bir yerden sonra da artık yeni gelişmelere ayak uydurman gerekiyor. 50 megapiksellik kamerası olan yeni versiyonu Mi 14 Ultra'ya geçme kararı aldım ve gerçekten de yani zevkten dört köşe olmak gerçekten bu telefona tam anlatılabilecek kelimeler arasında, yani zevkten dört köşe olmak. Yani Mi 14 Ultra'ya geçtim ve hayatım değişti diyebilirim. Yani fotoğraf kalitesi, video kalitesi olsun. Şu anda da Mi 14 Ultra ile video çekiyorum yani şu andaki konuşmamı. Şimdi Mi 14 Ultra'nın bir özelliği var.
Kendine özel tasarlanmış bir kitle profesyonel fotoğrafçı gibi telefonu fotoğraf makinesi gibi kullanabiliyorsun. Yani Mi 14 Ultra fotoğraf kiti. Şimdi nereye bağlayacağım? <laughs> Neredeyim? Kurtköy'deyim. Şu anda Viaport alışveriş merkezinin önündeyim. Burak benim Almanya'da arkadaşım, senelerdir orada yaşıyor. Zaten bayağı bir uzun zamandır, herhalde bir 30 sene olmuştur. Biz ilkokul arkadaşız Burak'la. Bu hiçbir zamanda bağımızı koparmadık. Böyle yurt dışından ısmarlayacağım ekipmanlar konusunda Burak'ın çok büyük katkısı oluyor bana. Sağ olsun, Allah razı olsun. Mi 14 Ultra fotoğraf kiti de Türkiye'de bulmak maalesef mümkün değil. Satanlar da yani çok fahiş fiyatlara, internette araştırdım. Sahibinden.com'da 2-3 tane var. Onlar da gerçekten ederinin 3-4 katına falan meblağlarla satılıyor. Bizim Türkiye'de zaten hastalık biliyorsunuz. Yani bir şeyin normal fiyatının kat kat üstünde satmak nedense bir hastalık olmuş insanlarda. Son dönemde de bunun acısını maalesef toplum olarak da çekiyoruz. Neyse. Şimdi birazdan uçak indi. Burak dedi valizi aldığım anda seni arayacağım dedi. Ben de onu bekliyorum şu anda. Birazdan Sabiha Gökçen'e gideceğim. İçeriye dış hatlardan Burak'ı alacağım ve dolayısıyla da Mi 14 Ultra fotoğraf kitine kavuşmuş olacağım. Hadi bu videoda Mi 14 Ultra fotoğraf kitini size tanıtacağım. Tabii ki belki diğer profesyonel arkadaşlar kadar detaylı anlatamayabilirim. Ama en azından bir benim de çorbada tuzum bulunsun istedim. Mi 14 Ultra fotoğraf kiti elimizde olacak birazdan. Hadi görüşürüz.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. That's right. Baby, I was born to fight.
Let's go! Baby, I was born to fight.
It's hard to be yourself down a lonely road. I try to find my way but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you known them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going. 'Cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, 'cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up.
The last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
Biraderim hoş geldin.
Çekme ya.
<laughs>
Tanırlar, hoş bulduk. Ne haber, nasılsın?
Sağ olasın, hoş geldin. Gel.
Beni almaya mı geldin?
Evet arkadaşlar, Burak havaalanından aldım az önce. Zaten gördüğünüz videoda da Mi 14 Ultra'nın fotoğraf kitini sağ olsun Burak sayesinde Almanya'dan, eBay'dan değil mi?
eBay'den almaya rica ederim.
eBay'den. Ha, sizin orada eBay mi deniyor?
eBay dedi. eBay diyor.
Vay eBay vay. <laughs> Burak bana birazdan bir götten verecek.
Bakalım hayırlısıyla.
Hayırlısıyla. Evet, ben de çok merak ediyorum. Nasıl verecek? Bir senedir onu bekliyorum yani versin diye.
Söz verdik, vereceğiz diye.
Verecek artık, verecek.
Mecbur vereceğim.
Az sonra sabredin. Canlı yayında canlı canlı bir götten verecek.
Canlı canlı. Sansürsüz.
Sansürsüz. Her şey ortada. Yani şaşıracaksınız gerçekten. Dünya tarihinde böyle bir video olmadı, olmayacak da. Burak'la birlikte çekeceğiz. Her şey ortada olacak.
Her şey ortada.
Az sonra.
İnşallah alan memnun, alan memnun, veren memnun olur inşallah.
Parmaktan sonra. <laughs> Bir götten az sonra. Bu arada sağ olsun Burak Mi 11 Mi 14 fotoğraf kiti, profesyonel fotoğraf kiti takıldığında bildiğiniz fotoğraf makinesi gibi oluyor telefon. Sağ olsun onun sayesinde de onu elde etmiş olduk. Birazdan zaten görürsünüz bir götteni verirken. <laughs> İpucu mu verdik ne?
Artık verdin, artık vereceğiz.
<laughs> Neyse birazdan görüşürüz. Evet, işte o merakla beklediğiniz an geldi. Burak, hazır mısın?
Hazırım Ersan'ım.
Her türlü önlemi aldın mı?
Bir senedir bunu bekliyordum.
Gerçekten ben de özlemle bekliyordum. Ne zaman verecek diye. Demek ki bugüne nasipmiş.
Bugün hem de garajda vereceğim.
Garajda evet, fantezimiz bugün garaj fantezisi. Garajda verecek bana. Hadi ver o zaman ya. Bekletmeyelim insanları.
İyi o zaman.
Hadi geç şöyle arkaya.
Şöyle
Heh, arkaya geçelim.
açıyorum.
Açıyor musun?
Evet.
İyi hadi gel. Getir şöyle ışıklı görsün herkes.
Her şey ışık biraz gözüküyor değil mi? Görünüyor.
Biraz parlayabilir, şaşırabilirsiniz.
Sana bir kere yetmez dedim. 3 kere vereyim dedim.
Oo, 3 götten verdi. <laughs> Bir dakika. Yanlış anlaşılacak. Şimdi hemen gösterelim. Arkadaşlar. Şu götten yer misiniz? <laughs> Ne zannettiniz ki? Yani ne kadar fesatlar yani.
Hiç. Gerçekten vereceğimi mi zannettiniz?
<laughs> Yo, verdin işte.
Verdim işte.
Bu arada diğer arkadaşımıza evet.
Diğer asıl önemli olan cihazımız budur.
Evet.
Xiaomi.
Bu farklı bir şey. Bunu artık bakacağız. Birazdan eve gidince az sonra açacağız.
Güle güle kullan. Açılmamış.
Açılmamış gerçekten.
Sıfır, yeni.
Sağ olsun. Çok teşekkür ederim Burak.
Rica ederim. Ne demek?
Allah razı olsun.
Güle güle kullan. Güzel videolar, resimler çek.
Maceramız İnşallah. Zaten bunu seninle bir videomuz olacak. Anı gibi.
İnşallah. Hı hı.
Bunu da montajını yapacağım.
Öyle olur.
Herhalde bir gün sonra koyarım. Sana da linkini atarım.
İnşallah.
İyi. Eve gidelim bakalım Mi 14 Ultra fotoğraf kitinin içinde neler varmış.
Görüşürüz.
Neyi bekliyormuş bizi.
Bakalım neler var.
Hadi hep beraber. Evet. Videonun başında da dediğim gibi insanlık için belki ufak bir adım ama benim için çok büyük bir adım. Mi 14 Ultra'nın fotoğraf kitini birazdan açılışını yapacağım kutusunun. Ama öyle teknoloji videolarında teknoloji ile ilgili hani daha profesyonel arkadaşların yaptığı gibi değil. Ben gördüğünüz gibi <laughs> bunu açacağım. Onlar gibi böyle enteresan hoş falçatalarım yok maalesef. Daha açılmamış bir kutu var elimde. Mi 14 Ultra'nın fotoğraf kiti. Gördüğünüz gibi daha yeni açacağız. Çok heyecanlıyım ben de. Ben normalde bekleyemem. Aynı gün aldığım gibi açarım ama video çekeceğim diye gündüz saati çekeyim ki daha ışıl ışıl olsun, daha işte her şey anlaşılır, daha kaliteli bir görüntü almak açısından. O yüzden gündüzü bekledim, kahvaltımı yaptım, kendime geldim. Şöyle bir <laughs> kutu açılış videosu yapacağız. İçindekilere bakacağız ama ben tabii ki tam detaylarını fazla bilmediğim için yani diğer profesyonel arkadaşlar gibi yüzeysel bir kutu açılışı olacak. Hadi hep beraber başlayalım. Evet, ben bıçak ya da falçata kullanmak yerine daha enteresan bir açılış modelini tercih ettim. Şöyle yapışkanını kaldırmak daha mantıklı geldi bana. Daha sonradan olur ya satarız matarız. Daha böyle intizamlı bir şekilde kutuyu muhafaza edelim diye. Şöyle köşesinden kaldırdım, denedim. Güzel de açılması konusunda hani bir isyanı olmadı, yapışma olmadı kutuya. Gayet de güzel açıldı. Yani zedelemeden. O yüzden de bu şekilde açıyorum kutuyu. İlk defa böyle bir açılış videosu görüyorsunuzdur herhalde. Kutu açılış <laughs> videosu. Kesmeden değil, kırmadan, dökmeden pıt açıldı. <laughs> Şimdi böyle bir ters çevirelim. Bunu tabii bir taraftan Mi 14 Ultra ile çekiyorum. Bir taraftan da kutuyu açmaya çalışmak biraz zor olacak ama evet, ezanlarla kutunun açılışını yapıyoruz.
Hayırlısıyla inşallah. Şöyle bir sabitleyeyim ben bunu. Evet, şu şekilde. Amatör bir kutu açılışı görüyorsunuz şu anda. Evet, kutuyu açtım. Arkasından bir kutu daha. Yani matruşka gibi. Of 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 arkadaşlar. Ve işte acı gerçekle burun buruna kalıyorsunuz burada. Gerçekten buradaki içindeki ekipmanlar, kılıfı. Zaten şu kılıfı ilk önce üstüne geçiriyorsunuz. Daha sonradan şu aparatı üstüne yerleştirdiğinizde, şurada Type-C girişi olan, bunu yerleştirdiğinizde tık diye oturuyor. Ve şuradan da fotoğraf aktiviteleri, video aktivitelerini başlatıp şuradan şu zoom da herhalde, şu da herhalde odaklık ayarı, işte şey ayarı, siz söyleyin, ışık ayarı vesaire buradan yapabiliyorsunuz. Vallahi çok kaliteli. Malzemesi elime aldım, şu anda hissettim. Gerçekten bir fotoğraf makinesinden hiçbir farkı yok. Yani şunu aparatları taktığım vakit bir fotoğraf makinesinden ayırt edilemeyecek. Yani öyle bir görüntüsü var. Şunu hatta şöyle üzerine bir şöyle koymayı deneyeyim. Dediğim gibi tekerle çekim yaparken aslında diğer kamerayı da kuracaktım ama biraz üşendim. Şöyle bakın. Bunun içinde bir de telefonu düşündüğünüzde şu şekilde bir sonuç ortaya çıkıyor. Telefonun içinde düşünün. Şunlar da objektif ve lens, ND filtre vesaire takmak için ekstra bir bilezikler, yani ekstra aparatları. Büyük ihtimal ND filtre dışarıdan sipariş edeceğim. Onlar gelene kadar da bunlar da hiç kullanmadığımız kılavuzlar. Artık Türkçe içinde yoktur büyük ihtimal. Yabancı dilde yazılmış Çince, işte İngilizce, Fransızca vesaire. Dediğim gibi bunun içine telefon yerleştiriliyor ve gerçekten muhteşem bir malzeme. Zaten bunu büyük ihtimal kılıf olarak da kullanacağım. Şu aparatı da yanımda taşıyacağım. Fotoğraf falan video çekmem gerektiğinde tık diye yerleştireceğim yerine ve yolumu devam edeceğim. Yani hem kılıf olarak kullanacağım. Gerçekten muntazam. Yani gerçekten Xiaomi çok büyük iş yapmış. Çok büyük iş başarmış. Tebrik ediyorum. Yani sadece telefonu çıkartmak değil, ona uygun aparatları da üretip piyasaya sunmak büyük iştir. Leica ile ortak birleşip 4 Tane 50 megapiksellik kamerayla piyasaya sunduğu Mi 14 Ultra ve bu fotoğraf kiti, profesyonel fotoğraf kiti bu şekilde kutu açılışını beraber yaptık. Zaten bununla ilgili profesyonel anlatımlar internette mevcut. Oradan da diğer videolardan da bunların ne işe yaradıkları vesaire gibi şeyleri de görebilirsiniz. Ben sadece kutunun içinden ne çıkıyor, nasıl bir malzemede yapılmış, gerçekten kaliteli ve hafif, yani telefonda fazla kaba göstermeyecek bir malzeme. Gerçekten güzel. Benim çok hoşuma gitti. Kaliteli. Verdiğiniz paraya değer. Ha bu arada gerçekten dedim ya, hani videonun bir kısmında da söylemiştim. Yurt içinde bunu bayağı bir fahiş fiyatlara satanlar var. Yurt dışında 155 euro ile 190 euro arasında değişen fiyatlarda satılıyor. Ben sıfır paketinde aldım. Fiyat söylemeyeyim. Etik olmaz. Fiyat söylemiyorum ama o aralıkta bulabilirsiniz sıfırını. Hatta ikinci ellerini 150 euro civarında bulabiliyorsunuz. Ama tabii ki oradaki bir yakınınız, mesela benim nasıl Burak vardı orada yaşayan, sağ olsun tam da izne denk gelen bir zamanda bir ay önceden ben ona siparişimi söyledim. O da araştırmasını yaptı, benim için satın aldı getirdi sağ olsun. Allah razı olsun Burak'tan da. Hem Şoget'ten verdi. <laughs> Bu arada Şoget'ten de lafı geçmişken onu da göstereyim. Yani yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek adına Burak bana Şoget'ten verdi. Yani başka bir şey aklınıza gelmesin, fesat olmayın lütfen. Sadece Şoget'ten verdi. Daha açmadım, kıyamadım Şoget'ten'e. <laughs> Bakacağız. İlerleyen zamanlarda tadına bakacağız. Bu video da böyleydi. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Yani bir Mi 14 Ultra fotoğraf kitinin Türkiye'ye geliş hikayesini izlediniz. Tekrar tekrar Burak'a teşekkürler. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, whoa, whoa.
Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town.